Hepinize tekrar merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bu video size Minecraft 0.15.0 Sade Survivor'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar videoya girmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Ben cihazımın sürümünü yükseltmeyi denedim. Fakat tamam diyorum. Pardon, yukarıdaki yazıyı değiştirmeye çalıştım. Geri geliyorum. Geriye basıyorum. Evet diyorum fakat kaydetmiyor arkadaşlar. Ben de bunun için Muhteşem GamingTR'la kalmak zorunda kaldım. Neyse, yine de arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Ona what? Bir dakika. Bura benim evim. Açıkından. Bura benim evim olsun. Aa, benim evim vardı. Bu saatten sonra fark etmez doğru. Dur ya. Neredeydi bizim o ev? Neyse. Ha, kırmıştık biz yatağı. O zaman direkt biz şu evlerden birine girelim. Yatağımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz bana diyorsunuzdur bu 20 ayrını nereden buldun? Tamam, bunu da birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Sade Survivor ama neden siyah her şey? Allah Allah. Allah Allah. Abi çok güzel olmuş da. Neden siyah ki? Neyse. Arkadaşlar ben nereden buldum bunca şeyi? Hemen çıkayım göstereyim hemen. Göstermezsem olmaz. Bu saatten sonra fark etmez doğrusu. Evet, suratımı gösterdim mi göstermedim mi diye bakıyorum. Ha, zaten benim suratım vardı değil mi? Screenshot. Burada bayağı şey yapıyorum. Evet, burada zaten ben ekran fotoğrafını çekmiştim. Bir tane maden bulmuştum ama tam olarak neredeydi hatırlamıyorum. Onun için arkadaşlar ben de böyle bir şey yaptım yani. Ben o şey, pardon, ne diyorum lan. Onun için arkadaşlar o madene gidebileceğim ama yani arayabilirim. Arayabilirim. İnşallah buluruz diyeyim. Tablet neden şarj olmuyor? Ha, tamam. Şu evde yaşamayı düşünüyorum artık ya. Şimdi aklım. Ha tamam, hatırladım. Şu yukarıdaki madene gittim. Evet, hatırladım. Öyleydi sanırsam. Oraya gittim sanırsam. Böyle ama yok. Yalnız arkadaşlar elimin altını yapmayı unutmuşum. Onu da videodan sonra yaparım. Sorun yok.
Ha evet, bu madene indim. Hatta arkadaşlar yanımda su vardı işte. Orası burası. Burada hatta fotoğrafını çekmiştim, yanımda su vardı. İşte orası burası. Sonra işte geldim geldim geldim. Buralarda çok kömür vardı derken çıktım. Buradan da fırtladık arkadaşlar. Aa demir. Yine demir bulduk zaten. Arkadaşlar gördünüz yani. Bu da şahidim yani. Hem o resim hem de o demirler. Çünkü yani dışarıda demir çıktığına göre burada da çıkar. Şahidim ne alaka bilmiyorum. Kanıtım demiş. Ne şahidi? Kanıtım. Bu saatten sonra fark etmez doğrusu yalan. Artık. Arkadaşlar bu arada kanalıma bir şarkı yazmayı düşünüyorum. Ne bileyim, ilginç olur. Olabilir aslında ya. Harbi. Yani net bir fikrim yok ama olabilir. Bu ne ya? Çok kötü. Iy, ıy, ıy. Oyunun texture pack'ini bozmuşlar arkadaşlar bu 2'de. Bayağı bir oyunun avradını sikmiş. Neyse. Ha, şarkımızı da takalım. Abi şimdi bu bölüm arkadaşlar, taşım yok mu? Taşım 6 tane var. 6 kere 6 ananı ama. Neyse küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Videoda küfür etmek yok artık. Bu saatten sonra fark etmez doğrusu yolda. Buralarda baktım bir şeyler çıkardı. 7, 8, 9, 10 olsun. 10 tane yapalım hadi. Bu saatten sonra fark etmez doğrusu yolunu artık. Geçmişindeki hikaye beni üzmez. Nasılsa yenisini yazıyoruz artık. Susun be ya. Allah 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 Allah. Takılı kaldım, takılı kaldım, takılı. Allah Allah ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ay gibi giriyorsunuz lan. Geçmişindeki hikaye beni Aha. Düt düt düt. Düt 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 düt. Entity 303 3. Me meni aç aç me meni aç aç. Dur lan. Ama böyle gözüküyor. Me meni aç aç me meni aç aç me meni aç aç me meni aç aç. Neyse güzelmiş ya böyle. Me meni aç aç me. Şurada bir maden. Allah. Ses geriden gelmiyor arkadaşlar. Allah düştüm. Tık etti.
Ben niye buraya iniyorum bilmiyorum ama inelim mi? Şu madene bak be. Onunu satayım. Altın. What? Arkadaşlar az önce altın vardı orada, değil mi? Altın vardı. Diamond bulmaya hazırlıyım arkadaşlar. Altınlara gel lan. Altınlara gel. What, diamond mu gördüm ben orada? Aslında var ya burada diamond, Allah. Çıkarsa var ya söverim. Çıkmazsa pardon, çıkmazsa söverim ya. O kadar güzel maden yani, değil mi? Çıkmazsa söveyim. Niye çıkarsa söveyim ki? Değil mi arkadaşlar ya? Mantık var. Şuradan 3 tane demir kazalım da. Elma da bulur, gapple yaparız. 1 2 3. Başka demir almayacağım arkadaşlar. Sonuçta diamond bu çıkar buradan. Hiç demir aramayacağım. Şimdi abi bu nasıl bir texture pack bozukluğudur ya. Bence arkadaşlar texture pack'te bir sorun var. Yoksa yani böyle bir şey olmaz ya. Değil mi arkadaşlar yani? Geçmişindeki hikaye beni üzmez. Nasılsa yenisini yazıyoruz artık. Diamond çıkarsa var ya, ikinci bölümden Diamond. Düşünsenize arkadaşlar. Bölüm 2 Diamond 1 gibi. Altınlar. Altınlar beni arasınlar. Çok fazla torç harcamayacağım arkadaşlar. Oraya inmeye üşeniyorum. Aha. Hadi Diamond çıksın artık ya, dur. Lapis var şurada arkadaşlar. Dur lan şöyle bir bakacağım. Oğlum ne kadar altın var lan bu haritada.
Ananı satayım. Yükleyeceğim arkadaşlar. Yükleyeceğim. Yemin ederim yükleyeceğim arkadaşlar. Yemin ederim yükleyeceğim. Yemin ederim. Video durup geliyorum. Tamam arkadaşlar. Yükleyeceğim. Bana ne ya? Orada set gitti. Allah Allah ya. Yükleyeceğim. Oraya da ineceğim. O madene de uçarak ineceğim abi. Bana ne ya? Arkadaşlar ben böyle lavları düşünce sinirden deli oluyorum. Arkadaşlar bunu da yani bilmenizi rica ediyorum yani. Bilmenizi söyleyeyim istiyorum yani bilmenizi. Neyse dur. Bana ne abi ya? İneceğim arkadaşlar. Böyle ineceğim. Niye burada torç yok ki? Allah Allah ya. Biz o kadar geldik, indik. Sonra lava düştüm. Ben anlamam arkadaşlar ya. Deli oldum zaten. Zaten buraya kadar izlemezsiniz ki siz. Allah Allah. Zaten bir bok yok ki. Aa.